Sıcacık bir Bursa gününden merhaba. Evet, Bursa'ya döndüm. Video çok gelmedi ama ben döndüm. Ee, tabii Marmaris güzeldi, iyiydi, hoştu. Yollar da iyiydi. Ama her şeyin bir sonu var, değil mi? Bursadayım. Hava yine kızartıcı, böyle bir yakıyor, böyle bir hava değişik yani öyle. Hani nem var nem diyorlar ya. Harbi nem var yani. <laughs> Çok sıcak bir hava. Ve müsait olduğum bir güne rastladım. O yüzden video çekmeye karar verdim. Ee, öyle dümdüz yine gidiyoruz. Hiçbir plan, plan olmadan, şey olmadan, entrika olmadan falan. Yani bir, birazdan önüme biri çıkıp öyle anlaşmalı bir şekilde kaza yaptık süsü falan olmayacak öyle şeyler yani. <laughs> Ben de normal. Her şey normal. Sürüş de normal. Yol da normal. İnsanlar da normal yani. O kadar da anormal değil kimse. Yani var evet ama yani çok da öyle şeyler yok yani. Ne oluyor? Ne oluyor bizim bu tarafta mı? Lan ambulans varmış, söylesenize ya. Görmedim ki. Her neyse. Şöyle sola dönecek gibi ayarlayalım kendimizi. Şöyle. Hey dostlar, siz nasılsınız, iyi misiniz? Bu kaskın yanak petleri yine bastırıyor benim yanaklarımı, o yüzden konuşamıyorum ama sanırım iyisiniz yani. yüz seksen dört abonem şu an abone oldu yani, abonem değil. Teşekkür ediyorum yani. iki yüz aboneye doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Acelemiz yok. Bir ara eşkal videosu da tekrar çekeceğim. Zaten bıkamıyorum eşkale. Yani böyle bıkmıyorum yani. Ee, uzun yol sevdası bu yaz Ağustos'ta belki yine bir yere gidebilirim. Yine tabii aynı bölgede olur. Öyle. Gidebiliriz. Bakalım, biraz para topladıktan sonra her şey mümkün olabiliyor.
Dönme özürlü bunun insan. <laughs> Vallahi dönme özürlüler ya. Ya buff, buff var ya bildiğiniz buff hani. Ondan alacağım. Heh, ne kırmızı ışıkmış bu da be. Bit bit bitmiyor. Buff alacağım işte. Buff olmayınca kötü oluyor. Yani kafana falan şey yapıyorsun. Eh dayı eh. Ama sen de yani. Etrafına bakarak geçsene. Bursa'yı özledim mi? Yani özledim tabii. En azından haritanda bir ev logosu geliyor Bursa'ya geldiğin zaman. Oh dayı sigarayı da attı oraya. Oo millet keyfi yerinde. Hayır bana atma. Beni de ıslattın ya. Şu ıslatma mevzusu beni de ıslatıyorlar arada. Ve arabaların silecekleri temizleme şeyi oluyor ya. Arada bir ıslanıyorum ben de. Harbi şey gibi oluyorum yani. Sucuk gibi oluyorum. Bu arkada neler oluyor ya? Sesi duyuyorsunuz mu? Arkada düğün salonu gibi gezen bir araba var. Evet. dört dakika böyle geçti bak. Böyle durarak geçti yani. Hadi gidelim artık ya. Hadi ya. Vallahi sarıda geçtim ama yani. Ambulans geliyor. Aç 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 aç. Hiç hiçbir şeye yaramadı var ya. <laughs> Ambulans kaldı orada ya. Kimse de bakmıyor ki. Yolu aç diyorum. Herkes birbirlerine bakıyor yani. Bak bak gördün mü bak. Başlıyor çıldırmalar çıldırmalar. Yine hesapsız yapılan hareketler, yine saçma sapan hareketler yüzünden ölmeme challenge. Hoş geldiniz. <laughs> Gitarlı motorcu sunar değil mi? <laughs> Entika, e, öyle şey de yok hani. Anlaşmalı bir şey de yok. Vallahi önüme çıkıyorlar. Böyle bir şey yok yani. Bak şeridi, şeri, şeriat söyleyemedim. Ne bip, ne bip, ben buradayım. Ben buradayım, buradayım ben. Ben buradayım. Adam şeridi kaçırıyor sonra bana bipliyor ya. Ben buradayım diyorum, buradayım. <laughs> Ne sinirlenmeyelim, boşver. Sinirlendik yeter.
Ya diyorum ki ben buradayım. Adam yüzüme bile bakmıyor ya. Çok garipsin yani. Madem en sağdan gideceksin, geçsene sağa, ne orta şeritte işin var senin? Ay. Ne kırmızı ışıkmış aga ya. Bugün kırmızı ışık. Yeter kırmızı ışık. seksen kere kırmızı ışıkta durduk zaten. Öyle işte ya. Yani normal Bursa günü. Normal günlerden biri. Değişmiyor yani. Her yer yine R yirmi beş dolu. Anlayamıyorum, bu insanlar harbi zengin galiba. Vallahi öyle ya. Huu, bu da benim canım. Video devam ediyor mu? Güzel. İşte Bursa günlüğü böyle yani. Buralar böyle sıcacık yani. Terletiyor her yerden. Hadi artık be. Gidek be artık. Videonun yüzde doksanı durmakla geçti. Allah, bu ne güneş ya. Yemin ediyorum. Bak yine kırmızı ışık. Neyse ya, tamam. Neyse tamam, bu <laughs> bu video anlaşıldı böyle bitecek. Kendinize iyi bakın. Böyle bir kısa video olsun. Geri döndüm videosu. Hoşça kalın. Bay bay.